Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Gelişim.
Buradayım. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi Hasan, hadi.
Aferin çocuklar.
Yapabilirsin hadi.
Hadi çocuklar.
Aa,
Hadi.
savunmaya geri dönün.
Hadi Alperen, hadi.
Aa.
I, ı, ha?
Yakalayın şunu. Eyvah.
Hakan korkma. Aa.
Bravo.
Ay.
Harika hareketti.
Aa.
Bravo.
Ha.
Hakan bari bunu kurtar.
Harikasın Hakan.
Aferin sana. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Çok iyi numara.
Hadi Yusuf, hadi Yusuf.
Vay be, harekete bak.
Hadi.
Ne?
Yaşasın!
Gol!
Gol! Harika gol.
Evet, harikasın Yusuf.
Evet.
Hadi Enes, daha dikkatli olmalısın.
Hadi çocuklar. Aa.
Evet, çok iyi.
Aa.
Enes sakin ol Enes, Enes.
Ay.
Şş, sessiz olun, saklanın.
Neyse ki yakalanmadık.
Hı? Ali topu kaptı. Kaleye doğru ilerliyor.
Aferin sana.
Ali kaleciyle karşı karşıya.
Hadi.
Hadi Ali, hadi.
Vur gol olsun.
Ve vurdu, gol
Gol!
Aferin ya.
oldu.
Harika.
<laughs>
Hadi koş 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 koş. Oo, hareketlere bak.
Hadi at bu golü. Oo!
Ha?
Oho!
Ha?
Bunu nasıl yaptı?
Neler yaptı ya?
Aa!
Hmm.
Hasan attı, şampiyonluk geldi.
Ha? <laughs> Çok güzel futbol oynuyorsun Hasan. Şu yaptığın hareket... Aa, aa.
Bir de imza isteseydin.
Ne yapayım? Çok güzel bir hareketti.
O hareketi nereden öğrendin? Yoksa bizden gizli futbol antrenmanı mı yapıyorsun?
Gerek yok ki. Kendimi bildim bileli futbol oynuyorum.
Nasıl yani?
Benim babam iş insanı ama çocukken hayali sporcu olmakmış. Bu yüzden beni hep bir sporcu gibi yetiştirdi. Mesela her sabah koşuya çıkardık. Mutlaka haftada birkaç gün futbol oynardık. Babamla sadece spor yapardık ve ben hep eğlenirdim. Tabii babam her zaman ciddi ve disiplinliydi. Çünkü sporcu olmamı çok istiyordu. Bir gün futbol oynarken babama hep aynı şekilde gol atıyoruz. Çok sıkıcı dedim. Babam da bana bu maçta yaptığım hareketi gösterdi.
Ben de deneyeceğim. Oh, <laughs> şey, rüzgardan herhalde.
<laughs> Yaprak kımıldamıyor ki Ali. Yapamaman çok normal. Ben de ilk başlarda yapamıyordum. Denedikçe gelişiyorsun.
Ben yaparım.
Ha?
Ay.
O?
Oo, bu göründüğünden daha zormuş.
İkisi de şampiyonluğu vermek istemiyor. Değil mi Mete?
Kesinlikle. Bugüne kadar izlediğimiz en heyecanlı güreş müsabakası diyebiliriz. Final müsabakasında Yusuf var gücüyle Çağrı'yı düşürmeye çalışıyor. Çağrı yeniden kıpırdıyor. O da ne? Çağrı, Çağrı, Çağrı. Çağrı düştü. Yusuf bırakmıyor.
Çağrı gücü ve yasıltma kullanması sayesinde aradaki farkı beşe çıkardı. Durum sekiz üç. Ne diyorsun Mete? Koca Yusuf için bir umut var mı?
Sporda her zaman umut vardır. Daha çok süre var ama bildiğin gibi fark ona çıkarsa Çağrı kazanmış olacak. Yusuf oldukça başarılı bir sporcu. Asla onun rakibi olmak istemezdim. Kadir ve Burak'ı kolaylıkla yenmişti. Ancak Çağrı'nın da zorlandığı her halinden belli.
İkisi de doğru anı bekliyor. Ha?
Ha?
Ah!
Oh!
Çağrı bu zamana kadar kimsenin yapamadığı bir hareketle üç puan kazanıyor. Güreşin şampiyonu Çağrı. Yasıltma mı?
Sarma hareketini kullanarak rakibini çevirmeye yasıltma deniyor.
<laughs> Tebrik ederim. Güzel müsabakaydı.
Evet, benim için de öyle.
<laughs> Şimdi sıra bende. <laughs> Merak etme, sözümü tutacağım.
Ha? iki yüz metre finaliyle karşınızdayız. Ali mi, Alperen mi? Yarı finalde Hasan ve Sinan'ı eleyerek finale geldiler.
Alperen yüz metreden sonra iki yüz metreyi de kazanmanın peşinde.
Yarış başlıyor. İkisi de iyi bir çıkış yaptı.
Hadi Ali.
Ali de buna izin vermek istemiyor.
Hadi hadi daha hızlı.
Göster kendini Ali.
Hadi Ali, bu yarış senin.
Başa başlar. Sona yaklaştılar.
Kimin kazandığını göremedik. Kendileri de bilmiyor. Her şey foto finişle belli olacak.
Bu inanılmaz.
Hı? Hı.
Evet.
Ve iki yüz metrede şampiyon Ali!
Evet, yaşasın.
Hey hey hey!
Ha?
<laughs> Yarışa hazırız değil mi?
Hı? Hmm, oh. Düdük çaldı ve yarış başladı. Kürekler şampiyonluk için çekiliyor. Bir kere başardınız, yine başaracaksınız. Yaşar Doğu son sürat ilerliyor. Koca Yusuf'un hızlanması gerek. Hadi Koca Yusuf. Hadi çocuklar hadi. İşte böyle. Şampiyonluk geliyor. Koca Yusuf'tan mükemmel bir atak geliyor. Ancak bitiş çizgisi Yaşar Doğu için çok yakın. Nefesler tutuldu. O? Ha? Hey!
Başardık.
Yaşasın! Kazandık!
<laughs>
Hı?
Çok güzel bir yarıştı. Hepinizi tebrik ediyorum. Koca Yusuf'un otuz bir puanı var. Yaşar Doğu yirmi üç, Naim Süleymanoğlu on iki, Ruhi Sarıalp üç puanda. Bu da demek oluyor ki turnuvayı kimin kazanacağını bayrak yarışı belirleyecek. Kazanan on puan alacak. Şimdi güzelce dinlenin. Yarın büyük gün.
Bayrak yarışını kazanmaktan başka çaremiz yok.
Su!
Hı? Evet.
Tenis topu.
Yüzleşme.
Bunu yapmak zorunda mıyız?
Tabii. Bayrak yarışı için güzel bir antrenman. Ben bir dahiyim.
Kocaman. Hı? Aa, gerçekten mi? Hı? Aa, oh, aa!
Hasta mısın Ali?
Yo, gayet iyiyim.
Uyumadın mı sen? Hı?
Hmm, uyumadan olur mu? Uyudum tabii. E, dün değil, önceki gün uyumuştum.
Neden?
Hmm, oyun oynadım biraz.
Efendim?
Neyse, çok konuştuk. Bugün önemli bir yarışımız var. Ee, sen, adın neydi senin?
Ben mi? Hasan.
Senin kondisyonun düştü. Hızlanman lazım. yirmi tur. Ee, Sevdeydi değil mi? Sen de bayrağı zamanında teslim edemiyorsun.
Ali, yanıma gel. Neden uyumadın? Uykunu almadan yarış kazanamazsın.
<laughs> Ee, uyuyamadım hocam. Gece oyun oynuyordum. Bir baktım sabah olmuş. Biraz uykusuz olduğum doğru. Ama birazcık, çok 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 az.
Hmm. Rehavet ve uyuşukluk.
Anladım. Demek şehir turnuvasında şampiyonun belirleneceği gün oyun oynayıp uykusuz kaldın. Aferin Ali. Anlaşılan kendine çok güveniyorsun. Ama unutma.
Sessiz olun.
Aman ne komik. Yarış başladı sandım.
<laughs> Oho! Yarış bitti bile.
Bitti mi? Gerçekten mi? Olamaz.
<laughs> Hmm.
<laughs>
Hı?
Özel bir final yarışıyla karşınızdayız sayın spor severler.
Hı.
Artık turnuvada sona geldik. Koca Yusuf Spor Okulu'nun otuz bir, Yaşar Doğu Spor Okulu'nun yirmi üç puanı var. Koca Yusuf sekiz puan önde ama bu bayrak yarışını kazanan on puan alacak.
Yani bu bayrak yarışı turnuvanın şampiyonunu belirleyecek.
Koca Yusuf Spor Okulu'ndan Ali, Hasan, Zeynep ve Sevde.
Yaşar Doğu Spor Okulu'ndansa...
Sen gitsene artık, yarış başlayacak.
Ne yapayım? Kendi yarışımın açılış konuşmasını yapmak istedim. Son kez konuşup gideceğim. Hı.
Hmm. Hı.
Bugün ben de bayrak yarışında olacağım için yarışı sadece Mete sunacak. Evet evet biliyorum. Sıkıcı olacak.
Hı, ver şunu. Sıkıcıymış. Sensin sıkıcı.
<laughs>
Neyse. <clears throat> Yaşar Doğu Spor Okulu'ndansa Alperen, Neşe, Kaan ve Sinem yarışacak. Yarı finalde başlangıç noktasında yer alan Sinem ve Zeynep arasında güzel bir yarış izlemiştik. Ali'nin yanındaysa Kaan vardı. Kaan koşuya önde başlamasına rağmen Ali büyük bir atakla Kaan'a yetişmiş ve bayrağı takım arkadaşına Kaan'dan önce teslim etmişti. Ne yarıştı ama! Ali ve Kaan'ın hemen önünde Sevde ve Neşe yer alıyordu. Ali sayesinde Sevde yarışa önde başlamıştı. Çok da hızlıydı. Ancak Hasan'a bayrağı teslim etmeden önce yavaşlamıştı. Neşe, Sevde'nin hatasını değerlendirerek aradaki farkı kapatmıştı. Ve ve ve! Yarı finalin gözde isimleri Alperen ve Hasan. Bitiş çizgisine kadar Alperen'le yan yana koşan Hasan son anda Alperen'in hatayla ikinciliğe düşmüştü. Yine de onu kim suçlayabilir ki? Alperen yarı finalde çok ama çok iyiydi. E, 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 tabii Hasan'ın yıldız bir isim olduğu da tartışılmaz bir gerçek.
Hı?
Hmm.
Zeynep ve Neşe'den mükemmel bir çıkış. İkinci sporcular bayrağı aldı. Koca Yusuf Sevde ile önce başladı. Avantajlı durumdalar.
Şampiyonluk geliyor.
Sevde çok hızlı. Sinem'in aradaki farkı kapatmasına izin vermiyor. Kaan ve Hasan'a yaklaştılar.
Pes etmeyin çocuklar. Hadi, hadi.
Son bayrak teslimi gerçekleşecek ve şampiyon saniyeler sonra belli olacak.
Hadi gayret et.
Koca Yusuf'un ciddi bir avantajı var. İnanılmaz. Ali bayrağı düşürdü. Koca Yusuf'tan inanılmaz bir hata.
Ha? Ah, olamaz.
Aradaki fark kapandı. Hatta şimdi Yaşar Doğu öne geçti. Ali hızını kaybetti. Alperen son sürat koşuyor.
Ha?
Bitiş çizgisine yaklaştı.
Hadi Ali, yapabilirsin.
Kıyasıya bir mücadele. Bitiş çizgisini geçiyorlar.
Eh, eh, eh.
Ama bu nasıl olur?
Akıl almaz bir final oldu. Turnuvayı ilk günden itibaren önde götüren Koca Yusuf finalde kaybetti.
Ah, ah, ah.
İstanbul'un şampiyonu Yaşar Doğu.
Biz kazandık, biz kazandık.
Hey!
<laughs>
Resmen Türkiye şampiyonasına katılamayacağız.
Neden böyle oldu ki?
Ben söyleyeyim. Takım olamadınız. Mesela turnuva öncesinde ve yarı finalde Sevde'ye yüklendiniz. Ona moral vermeniz gerekirken tam tersini yaptınız. Üstelik kendi eksikliklerinizi kapatmaya çalışmadınız. Bugüne kadar turnuvayı önde götürdüğünüz için rehavete kapıldınız. Şampiyonluğu hafife aldınız.
Ama hocam...
Üstelik Sevde bugün kendi takımında en hızlı parkur zamanını yapan koşucu oldu. İçinde sizin de olduğunuz takımda. Bu yüzden nasıl kaybettiyseniz sonuçlarına da öyle katlanacaksınız.
Çok üzgünüm Hasan.
Akif Hoca ne diyecek merak ediyorum. Nasıl yaptık?
Ah.
Konuşmama başlamadan önce şampiyon olan okula turnuvaya ev sahipliği yapan okulun antrenörü olarak sıralamayı açıklamak istiyorum. Tebrikler Yaşar Doğu.
Evet, işte bu.
Diğer antrenör arkadaşlarımla konuşup ortak bir kararla bunu şimdi söylemeye karar verdik. Eğer daha önce söyleseydik motive olamayacaktınız. Şampiyonaya turnuvanın en başarılı iki takımı katılacak. Yani İstanbul şampiyonu Yaşar Doğu ve ikinci olan Koca Yusuf Spor Okulu Türkiye Şampiyonası'na katılacak.
Acilen kendimize gelmemiz lazım.
Evet.
Kendimizdeyiz zaten.
Hayır değiliz. İlk zamanlar nasıldık? Kendi aramızda bile bir rekabet vardı. Hı hı. Dayanıklılığımızı ölçerdik. Birbirimizin eksiklerini kapatırdık. Ben çok plansızdım. Şurada uyuyakaldığım günleri hatırlamıyor musunuz? Sonra Yusuf geldi ve bana bu böyle olmaz. Planlı olursan kocaman gibi sağda solda uyumazsın dedi. Bana bir program yaptı. Uyku problemimi o çözdü. Düzenli beslenmeyi ondan öğrendim. Şimdi geldiğimiz noktaya bir bakın. Turnuvayı neden kazanamadık? Hiç yorulma, ben söyleyeyim.
Ee, şey...
Kendimize güvendik. Çünkü hep öndeydik değil mi? Akif Hoca haklıydı. Rehavete kapıldık ve turnuvayı hafife aldık. <laughs> Yapsınlar tabii. Turnuvada bizim gibi önde değiller ki. Çok çalışmaları lazım, çok. En büyük suçlu benim. Yeterince çalışmadım. Sizi hiçbir zaman motive edemedim. Sevde'ye haksızlık ettim. Bugün en hızlımız oydu ama bu önemli değil. Hızlı olmasaydı da biz bir takımız. Senden, Bahar'dan, herkesten özür dilerim. Türkiye Şampiyonası'nda her şeyi telafi edeceğim. Edeceğiz. Eskisinden daha güçlü, daha çalışkan, daha yenilmez bir takım olacağız.
Kesinlikle.
Evet. Evet. En iyisi olacağız. Evet. Evet.
Koca Yusuf.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.